Mafia Definitive Edition'dan herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir doğum günü partimiz var. Haydi bakalım. Bu sefer de yeni bir bölümümüz var.
We're at the start of something.
En son biliyorsunuz arkadaşlar pusuya düşmüştük.
Something big. You think? Morello tried to kill the Don. Hey, you're needed up the stairs.
Hey Luku.
I'll go straight up. It's war, Tommy.
Morello bizi pusuya düşürmüştü arkadaşlar. Bakalım bundan sonra bizi nereye getirecek hikaye.
From today we are at war.
Ona daha geleceğiz. Büyük ihtimalle bu bölümün onunla alakası yok. Şimdi bir doğum günüyle ilgili bir işimiz var. Herhalde birini indireceğiz tekneden. O bölüm olması gerekiyor hatırladığım kadarıyla.
Haven't seen any trouble just yet.
Her şey yolunda. Biz nereye gidiyoruz? Patronun yanına mı? Aynen. Salieri'ye tırmanın diyor. Nasıl tırmanın lan? Yani yanına mı gidin demek istiyor. Şöyle biz girelim. Siz de arkadaşlar o arada beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın. Çayınızı kahvenizi alın. Oyunun keyfini çıkartın. Ulan ben şimdi tırman derken şuna bakıyorum arkadaşlar. Nasıl tırmanacağız lan Salieri'ye? Ne demek istedi lan bu şimdi? Ne alaka oğlum? Dışarı mı çıkacağız lan acaba? Dur bakayım. Allah Allah. Dur. Nereye gitti lan bu adam? Şimdi şöyle dışarı çıkalım bakalım. Dışarıda mı acaba?
First to Frank, now Carlo. We need to cut out Morello.
Oğlum ne alaka lan? Salieri'ye tırman ne demek ya? Dur bakayım. Ben buna bakayım arkadaşlar. Ha, adam yukarıdaymış arkadaşlar ya. Tırmanın diyor. Ben de diyorum ne alaka var? Adam yukarı kattaymış. Biz şöyle şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Neredesin lan Salieri?
Forget about
Yanına çıkın da bir şey deyin. Ulan maymun mu lan bununla tırmanacağız?
Our guy's in place.
Good.
We're finally going after him.
Soon. But first we have to soften him up. Morello's got the cops, the politicians, and even some judges in his pocket. We can't afford to bite them all off, so we need to scare them into abandoning Morello's sinking ship.
We bump off the right idiot, the rest are going to realize sticking with Morello ain't too good for their health.
Tamamdır, hallederiz.
First in line for the pine box is this asshole, Galati. The counselor's still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello.
Christ, that guy's been giving us fits since thirty-two. Let me take care of him, boss.
Why do you think you're here? Then he's got it all figured out.
The counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat. He's pulling out all the stops, booze, broads, fireworks. He's even giving a speech to the press.
What kind of security?
Just in normal detail, a few guys with Roscoe's. None of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit.
Bütün her şeyi planlamışlar arkadaşlar. Biz şimdi uygulayacağız.
Okay. I'll talk my way into the party, put two in his head.
Slow down, Junior. Galati's corrupt, but he ain't stupid. His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be carried.
Ha.
So, what?
Yani malı içeriden bulacağız arkadaşlar.
Throw him overboard, see if he can swim.
Biz girelim de içeride buluruz bir şeyler.
Don't go getting creative on me. You're still going to shoot him, for fuck's sake.
When you get on deck, you make for the head. We got a janitor on the take, and he's planted a revolver in the bathroom.
And then you just cool your heels. Mingle. Try not to look like a hatchet man until Galati makes his appearance. You wait for that bastard to start his speech, and only then do you put one between his eyes.
We want it done in public to get people talking.
Sure. But you got a plan for getting back to shore?
Sam and Paulie are down the docks working on that. You meet up with them there, and they'll fill you in on the rest of the details.
Yani onlar gelecek diyor demek istiyor arkadaşlar. Haydi bakalım.
Okay. Galati's done, boss. You won't have to worry about him after tonight.
I don't doubt it, Tommy.
Hiç şüphem yok Tommy.
Buona fortuna, Tom.
Vay be, bu adam bize bayağı bir güveniyor ya. Harbiden bayağı bir güveniyor. Zaten arkadaşlar biz geldik burada. Burada ikinci adam olduk direkt. Oğlum ilerlesene be kardeşim ha. Direkt gelir gelmez ikinci adam olduk bak. Farkındaysan operasyonları biz yürütüyoruz. Bir şey olduğu zaman bize danışıyorlar. Yani sonradan geldik ama adam bayağı bir sevdi bizi. Şimdi buradan biz ne yapacağız? Rıhtıma git diyor. Şu arabayı alalım. Şu araba hızlı bir arabaya benziyor. Atla bakayım şu arabaya. Biz şöyle direkt rıhtıma doğru uzayalım. Rıhtım nerede? Hemen şurada. Çok da uzakta değilmiş. Direkt şöyle rıhtıma doğru gidelim arkadaşlar. Bir gemi arkadaşlar. Gemide doğum günü sürprizi yapıyor. Herhalde hatırladığım kadarıyla milletvekiliydi bu doğum günü sürprizi yapan. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi onun yanına gideceğiz. Onunla ilgili bir sıkıntılar var. Milletvekili ama normal bir milletvekili değil arkadaşlar. Her şeyin içinde yani. Yani yemediği alt kalmamış arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Ve etrafta çok güzel duruyor şu anda. Bakın bayağı bir güzel. Şu grafiklerimiz sana sonda fullde yani. Şu polis geçsin. Geldik mi geldik. Bu oyunda en sevmediğim bölümlerden biri arkadaşlar. Bu liman görevi vardı ya. Onu var ya hiç sevmiyordum ya. Ben onu eskiden oynarken bir türlü geçememiştim. Orada bir neydi ya? Treni mi açman gerekiyordu? O tren garaja mı çarpıyordu ne? Onu bir türlü bulamamıştım. Çok gıcık bölümlerden biriydi yani. Bakalım bunlar nasıl olacak. Yerimize geldik tamam. Biz şöyle arabayı güzelce park edelim. Şöyle yerimize. Heh. Şöyle direkt inelim. Şimdi buradan biz kıyafet bulmamız gerekiyor diye hatırlıyorum. İçeride bir yerde kıyafet olması lazımdı. Aynen doğum günü sürprizi bak doğru hatırlamışız. Bak iki tane koruma var orada.
Finest family in the city.
Şehrin en değerli eşyası. Vay vay vay, herkes burada be.
All this after the loss of his son.
He's gonna clear up this city, you know.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
One hell of a party.
Biz şimdi burada ne yapacağız lan? Oğlum bizim normalde yer men bir şey olması lazımdı. Buradan bir gidiş var mı yok. Şuradan var mı yok. Buradan yok arkadaşlar. Bizim burada bir girişim Sam'i buldu. Ha. Sam'i bul da kardeşim. Hani hiçbir şey koymamışsın haritada. Kendi kendimize mi bulacağız? Burada yok. Burada yok. Nereden buluyorum oğlum ben bu Sam'i?
You got an invite too?
Şurada şuranın içinde falan mı lan acaba?
Did you hear there's gonna be fireworks?
Yok burada değil. Hatırlıyorum ya, bir yere giriyorduk, eşya alıyorduk buradan.
Yes, I, uh...
Ha şu lan, şu bizim adam değil mi?
Terrence?
You don't look like a guy with an invite.
I got friends. Just not these kind of friends.
Well, I'll tell you what I got. A sailor back there who works on the steamer. His head hit something heavy. But his dandy white suit's fine.
Thanks.
Eyvallah, haydi bakalım.
I'll go find him.
Oğlum bizimki gene içiyor ya, baksana. Bu adam full var ya, harbiden full içiyor. Oo. Şu oyunun normalindeki tekne görüntüsü ha, herhalde, yanlış görmüyorsam. Yani grafiktenmiş hali değil de normal hali gibi. Güzel durmuş ama. Şimdi bizim yer nerede? Bizim yer arkadaşlar burada, bakayım. Ha şurada bir yerde olması lazım. Aynen. Kıyafetleri şuradan alalım bakalım. Ha, adam burada. Adamı öldürmüşler mi lan acaba? Vay vay vay. Bu bizim adamın tipi de troll gibi ya. Oğlum elini de içeri it de bir sıkıntı çıkmasın. Biz şimdi direkt şöyle yerimize gidelim. Nerede lan yer? Heh, şurada. Şuradan yerimize doğru gidelim arkadaşlar. Adamımız burada.
Know you'd get a real job someday. So remember, play it cool. When you've gone some ways over the water, find the gun. The janitor stashed it in the bathroom.
Sure.
Orada silah var diyor. Silah bulacağız ilk önce.
Then get up on the roof. Wait for Galati's speech and pop him when he's done.
I might drop in to see
And how do I get away?
Paulie's borrowed a speedboat. After the speech, there's fireworks. We'll come soon as we've seen it.
Başladığında yüzeceğiz diyor. Ha tamam.
You better be there on time.
Don't worry. It'll go smooth like eggs in coffee.
Good, Tom. The outfit don't get messed up.
Tamamdır, eyvallah. Biz şöyle içeri girelim arkadaşlar artık.
You the new guy? Christ, you took your time.
Aynen şöyle bir içeri doğru gidelim. Vapura bin diyor.
You think he's gonna pull this off?
Aa bizim Poli de burada lan.
He's sure as shit gonna kill Galati. But getting off that boat? Well, he's gonna need a guardian angel.
You don't need no fucking angel. He's got us looking out for him.
Vay be. Oğlum aslında şey ha. Yani inmesi zor. Yani bunlar biraz herhalde bize göz mü boyadı, ne yaptı? Normalde demek inmesi zor bir yer. Yani biraz zor olacağını biliyorlar. Yani öl- ölme tehlikesi var. Ya o zaman niye bu kadar rahat oluyorlar?
Hey, you almost done?
Bizi mi yiyor lan bunlar?
Yeah. Was gonna go clean the bathrooms. Heard some guests complaining.
You're volunteering to clean toilets? Whatever. You got a rag there. Check every deck.
Silahı buluyor, tamamdır. Biz şu silahı bulalım arkadaşlar. O ne lan öyle? Denizcilerin temizleyicisine sor diyor.
Extra coffee and you get booze. I tell you, this guy's something else.
Kardeşim ya bir çekilin ya. Çekil ya.
Going to be an amazing night.
Çekilsen oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bize yol bile vermiyorlar lan bunlar. Şöyle şuradan gidelim bari, yapacak bir şey yok. Biz o adamı bulup silah yerini bulmamız gerekiyor.
Don't I know you from someplace?
Nah, don't think so.
I swear I know you. Were you with the Union, maybe?
Sorry, buddy, I'm from out of town.
O adam nerede ya? Bir tane adam vardı arkadaşlar. Bizim o adamı direkt bulmamız gerekiyor. Nerede o adam?
You don't notice the stink of the city until it's far behind.
Heh, şurada bak açıldı bir şeyler. Tamam, oraya gidelim bakalım bir. Şu altta mı yoksa üstte mi? Şimdi onu anlamamız gerekiyor. Şuraya şuradan gidelim. Normalde burada olması lazım ya o şey. Şuradan bir girelim bakalım biz gene. Tamamdır. Şurada ne varmış? Heh, bizim adamı buldum arkadaşlar.
Ah, you took your time. Tommy, right? I hid the gun in the john on the stern.
Bizim adam burada.
Mid-deck.
Where's Stern?
Next floor up. Right above us. Uh, key's on the table there.
Yukarıda güvertenin üstünde diyor. Yukarıda anahtarı al. Ha, şu anahtarı alalım ilk önce arkadaşlar. Tamamdır. Kapalı büyük ihtimalle orası.
You ever say my name again, and you'll be found floating outside. Get that?
Uh, yeah, I, I get that.
Anlıyorum, anlıyorum. Haydi bakalım. İnşallah anlamışsın. Şimdi tabancayı alalım arkadaşlar. Ondan sonra direkt işe başlayacağız. O tabanca da bak ha, yerini gösterdi. Normalde arkadaşlar nasıl biliyor musun? Yerini göstermiyordu şeyde. Yani normal mafyada. Bak burada en azından yerini gösteriyor. Kendin buluyordun onu.
I'll vote for him.
Öyle hatırlıyorum yani, yanlış hatırlamıyorsam. Ha, şurada bakın. Şu arada bir yerde olması lazım.
I do know you. You're with Salieri.
What are you gonna do about it?
Well, I'm gonna give you a beat for starters.
Aa, bizi tanıdı lan birisi.
Gotcha!
Oğlum adam bizi tanıdı.
Jesus!
Vay anasını.
Normalde normal bölümünde böyle bir şey yoktu ha. Bizi tanıyan biri çıktı lan. Vay anasını be. Şurada mı lan? Nerede? Bakayım. Burada değil. Burada olmaması lazım. Yani yer nerede? Yer şu. Ha şurada, tam arkada kalmış. Şuradan direkt girelim. Silahımızı alalım arkadaşlar. Kapıyı da iyice bir kitle. Nerede lan bu silah?
Come on. Where the fuck are you?
Heh, tamamdır. Silahımız bu. Şimdi burada bir de buradan inim kaçması var. Biz şöyle uzayalım artık arkadaşlar. Şuradan da canımızı fullleyelim. Az bir şey düştü ama. Ha, fullenmiş o kendi kendine. İyi manzaralı bir yer bulun. Bulacağız zaten. İyi manzaralı bir yer bulun derken şöyle yukarı çıkayım ben bir arkadaşlar. Birazdan işimiz başlıyor. İyi manzaralı bir yer. Aa, burası iyi manzara işte. Pardon, pardon. Pardon. Yerimizi bulduk. Aha. Al sana iyi manzara. Bas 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 bas. Her yerde zaten burada adam var. Heh, adamımız şuraya gelecek şimdi birazdan. İndireceğiz, aşağı kaçacağız. Nerede lan bizim adamımız?
Hey, John. Hope you're enjoying yourself.
As long as the bar stays open, counselor.
Gilotti, vay be.
<laughs> Good man. Have another for me, huh? Good to see you. Thanks for coming.
Adamımız bu arkadaşlar. Şimdi bunu uzaktan indirmemiz lazım ve aşağı doğru kaçmamız lazım. Bak bizim adam da yukarıda.
Hey, thank you, everyone.
Silahı çektik, tamamdır.
To my little party, right?
Havai fişekleri bekleyin diyor. Ha.
So,
Havai fişeklerle beraber karışacak demek ki.
as you all know, it has been a tough time. Three years ago, my dear son Billy left us.
Normalde buraya çıkmıyorduk arkadaşlar. Şu adamın arkasına indiriyorduk normalde.
An innocent pawn in a deadly gang war.
Oğlum manzara da çok güzel ha.
A victim of the deceased that is organized crime.
Harbiden manzara da çok güzel.
Since that day, I have lived only to eradicate this disease.
Bekleyelim lan hala. Havai fişekleri bekleyin diyor ona.
Today is a day for celebration for my fiftieth birthday and for a brighter future for Lost Heaven.
Oğlum atacaklar mı yoksa vur vuralım mı lan bunu? Boşuna beklemeyelim lan.
The criminals will be driven out of town. They'll drown like rats in the water.
Ama bekleyin diyor. Havai fişeklerini bekleyin diyor değil mi?
Thank you. Thank you, everyone.
Heh, şimdi havai fişekler olacak diyor.
And now for the fireworks, huh?
Tamamdır. Olsun olsun, haydi bakalım. At bakayım bir havai fişek. Ulan ecelin geliyor, ecelin. Tamamdır arkadaşlar. Motorlu tekneye koş diyor. Koş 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 koş.
Oğlum adam bizi öldürdü lan. Direkt indirdi bizi adamlar. Baksanıza nasıl kaçacağız lan biz buradan? Direkt arkadaşlar mevzi alalım çünkü bu şekilde kaçılmıyor demek ki. Oğlum ne füze mi atıyor lan bunlar bize? Bu ne lan böyle? Şuradan adam gelebilir mi? Gelemez. Orası kapalı çünkü. Oğlum her yer birbirine girdi ya. Tam birini indirdik. Bir tane daha var şurada bir adam. Yok mermi yiyoruz ya. Dur bakayım. Buradan biraz zor kaçacağız. Ha şurada gördüm. Tamam bunu da indirdik. Cam bulmamız lazım. Bas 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 bas. Şu adamların silahlarını almamız gerekiyor. Ama normal silah bunlardaki. Ha geldi oğlum adamlar. Tamam indirdik onu da. Yok can gene çok azaldı. Şuradan bir yerden mi geliyor? Bir yerden geliyor ama. O hemen taramalıyı alıp can almamız gerekiyor bizim. Ha şunu hemen almamız gerekiyor. Şuradan taramalıya geçelim. Ha şurada can var arkadaşlar, tamamdır. Bundan sonra rahatız. Bir anda da vurmamamız gerekiyor.
What the hell? Oh, crap! I'm getting out of here.
Nereden çıkabiliriz? Nereden çıkabiliriz? Şimdi biz buradan buradan çıkılmıyor. Oğlum nerede? Lan nereden çıkacağız lan? Tamam. Burada yok, sıkıntı yok. Buradan başka çıkış da yok. on bir mermi var. Tamamdır. Onu da indirdik. Şuradan mermi toplayalım. Heh, tamamdır. Şu an gayet iyi gidiyor. Canımız da full. Kim var orada? Orada bir adam gördüm ben demin. İn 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 in. Adam var mı? Yok. Burada da adam yok. Allah Allah. Tamam. İndirdik. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Oğlum bas lan bas. Bizim adamlar nerede ya? Motorlu tekneye koş diyor. Koşacağız da en altta herhalde değil mi? Hah şurada oğlum bizim adamlar.
Kaç lan kaç lan kaç. Can sıfıra indi. Aha. Şunu indirmem lazım. Tamam. Bas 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 bas. Kaçtık mı kaçtık, tamamdır ha. Harbiden kaçtık. Hepinize güle güle. Alın size havai fişekler. Vay vay vay. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere.